Herkese selamlar. iPhone 16 serisi çıkalı yaklaşık bir ay oldu. Ben de ilk çıktığı günden beri iPhone 16 Pro'yu kullanıyorum ve bu süreçte bu telefonu anlatabilecek kadar tecrübe biriktirdim. Bugün hem iPhone 16 Pro'dan hem de genel olarak iPhone 16 serisinden bahsedeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Öncelikle birazcık farklı bir yerdeyim. Devamlı aynı yerde video çekmekten birazcık sıkıldığım için geleyim evin salonunda video çekeyim dedim. Şöyle kendime güzel bir kadraj oluşturmaya çalıştım ama bir yandan da güneş hızla kayboluyor. Dolayısıyla güneş gidene kadar bu videoyu bitirmeye çalışacağım. Bugün dediğim gibi iPhone 16 serisinden bahsedeceğiz. Bu elimde gördüğünüz iPhone 16 Pro. Üzerinde de bir kılıf var. Birazdan bu kılıftan da hızlıca bahsedeceğim. Öncelikle iPhone 16 serisi bize ne getiriyor? iPhone 16 serisi aslında geçen nesile baktığınızda, özellikle Pro tarafa baktığınızda 15 Pro'dan çok da fazla ayrılmıyor. Fakat bu kötü bir şey mi? Buna birazcık sizin karar vermeniz gerek. Çünkü teknolojik cihazlar belli bir olgunluğa, belli bir yeterliliğe eriştikten sonra bu cihazları daha iyi hale getirmek gitgide zorlaşıyor. Artık iPhone'lara baktığınız zaman evet, iPhone'lar şekil olarak belli bir kalıba ulaştılar. Kamera sistemi olarak belli bir kalıba ulaştılar. Ekran üzerindeki özellikler olarak belli bir kalıba ulaştılar. Dolayısıyla bunları değiştirmek markaların çok da fazla istemeyeceği bir şey. O yüzden Pro'lara baktığınızda geçen seneye göre aslında çok minik bir güncelleme olduğunu görebilirsiniz. Fakat asıl büyük güncelleme Pro olmayan iPhone'larda. iPhone 16 ve iPhone 16 Plus geçtiğimiz nesile göre çok büyük iyileştirmeler aldı. Birazdan zaten detaylarına gireceğiz. Fakat bu telefonlarla ilgili benim kafama takılan tek bir şey var. Ben bu telefonu yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Aslında bu videoyu bu kadar bekletmemin sebebi de, böyle bir ay kadar bekletmemin sebebi de normalde Ekim ayı içerisinde Apple Intelligence güncellemesinin gelecek olmasıydı. Fakat benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle henüz Apple Intelligence güncellemesi final versiyona gelmedi. Ama bütün basına baktığınızda bu telefonlarla alakalı, yeni macOS ile yeni iOS ile alakalı bütün basına baktığınızda bu telefonların en çok öne çıkan özelliği aslında Apple Intelligence ve sunumda da aslında Apple Intelligence'a apayrı bir bölüm ayırdılar. Apple Intelligence'la yapabileceklerinizden bahsettiler. Ne kadar güvenli olduğundan bahsettiler. Apple Intelligence'ı gerçekten sunumun tam ortasına koydular. Böyle olduğu zaman kutudan çıkardığınız yeni iPhone'da bu özelliklerin olmaması birazcık moral bozuyor mu? Aslında bozuyor ama geleceğini biliyoruz. Normal şartlarda bu internette de çok fazla söyleniyor. Geleceği söylenen özelliklere bakarak hiçbir zaman teknolojik ürün almayın. Ne varsa üzerinde şu an neyi kullanabiliyorsanız onu almayı tercih edin. Çünkü gelecek çok belirsiz ve bu teknoloji alanındaki firmalar her zaman yeteri kadar bu özellikleri getirecek kadar hayatta kalamayabiliyorlar. O yüzden bugün neyini kullanabiliyorsanız onu almanızda fayda var. Fakat burada Apple'dan bahsediyoruz. Apple şöyle baktığınızda bugüne kadar verdiği sözleri tuttu mu? Büyük <laughs> çoğunluğunu diyorum çünkü bir tane Tamamen konuyla alakasız üçlü bir MagSafe şarj cihazı olacaktı. O mesela gelmedi. Gelecek demişlerdi ama gelmedi. Ya bunun gibi birkaç tane daha örnek var ama Apple genellikle verdiği sözleri tutuyor. Dolayısıyla siz bugün bir iPhone aldığınızda evet belki şu an içinde Apple Intelligence özellikleri yok ama zaman içinde bu özelliklerin de kesinlikle geleceğini biliyorsunuz ve Apple'ın vaat ettiği şekilde geleceğini biliyorsunuz. Bu tabii ki Apple'ın çok büyük artısı. O yüzden asıl bu özellikler geldiğinde bu ürün birazcık tamamlanmış olacak. Fakat Apple Intelligence geldiğinde bununla alakalı apayrı bir video ben sizler için yapmayı planlıyorum. O video geldiğinde kaçırmak istemiyorsanız şu an kanala abone olabilirsiniz. Peki genel itibariyle bir önceki nesile göre neler yeni? Birazcık bundan bahsedelim. Özellikle Pro serisine bakıyorsanız genel olarak 15 ve 16 Pro arasında çok da fazla fark göremeyebilirsiniz. Bu yan taraftaki kamera kontrol butonu dışında ki birazdan buna detaylı olarak değineceğiz. Pro'lar bizim sevdiğimiz, bildiğimiz bir seri. Fakat iPhone 16'ya bakacak olursak iPhone 16'da çok büyük değişiklikler var. iPhone 16'ya baktığımızda genel itibariyle birazcık daha Pro'ya benzediğini söyleyebiliriz. Öncelikle iPhone 15 Pro'da duyurulan eylem butonu, Türkçesiyle, İngilizcesiyle Action Button artık 16'lara da geldi. Pro olmayan bir 16 modeli kullanıyorsanız bu buton yine sizin telefonunuzda bulunacak. Bununla beraber ekranlar yenilendi. Artık Pro olmayan iPhone'ların da ekranları 1 nite kadar düşebiliyor. Fakat hala 60 Hz. Bununla alakalı Apple'ın bir açıklaması var mı bilmiyorum. Neden 60 Hz'i koymakta ısrar ediyorlar? Fakat benim aklıma gelen ilk sebep bununla alakalı. 120 Hz'lik ekranların özelliğine Pro Motion diyorlar. Dolayısıyla bu özelliğin sadece Pro'larda olacağını belirten bir aslında ibare varmış gibi geliyor bana. Sadece bu yüzden koymadıklarını düşünüyorum ama yine de iPhone 16 serisinde bir 120 Hz, hadi olmadı 90 Hz bir ekran olsaydı 60'tan çok daha iyi olurdu. Bununla beraber bataryalarımız yeni. Telefonlar ilk duyurulduğunda aslında batarya anlamında net bir rakam verilmemişti ama artık telefonlar çıktığına göre çıkan rakamlara bakıyoruz. Pro olmayan iPhone'larda yaklaşık %6, Pro'larda da yaklaşık %9'luk bir büyüme söz konusu. Ayrıca bu bataryaları artık çok daha hızlı şarj edebiliyoruz. Kabloyla 45 Watt'a kadar, kablosuz 25 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Telefonların kalbine baktığınızda ise Pro olmayan modellerde A18, Pro olan modellerde de A18 Pro işlemciyi görebiliyoruz. Tüm seride 8 GB RAM var. Bu da muhtemelen Apple Intelligence'ın çalışması için gerekli olan minimum RAM miktarı. Dolayısıyla hepsinde aynı RAM'i görebilmek gerçekten güzel. Bu da birazcık Pro olmayan modellerle Pro modellerin arasındaki mesafeyi gitgide daraltıyor. Şimdi gelelim Pro olmayan modellerdeki A18 güncellemesine. Normalde Apple Pro modellerde kullandığı işlemciyi bir sonraki sene Pro olmayacak şekilde Pro olmayacak modellere veriyordu. Fakat burada bir önceki sene A16 olan işlemci A18 ile güncellendi. Bu şu anlama geliyor. Öncelikle iki jenerasyon yukarı geldi Pro olmayan iPhone'lar, yani iPhone 16'lar. Ve bununla beraber aslında A18 Pro ile A18'in arasındaki performans farkına baktığınızda tabii ki fark var. Pro olan bir tık daha önde ama Pro olmayan modelde kullanacak olduğunuz zaman bugün aslında fiyat performans anlamında size en yüksek verimi verecek telefon iPhone 16 ve iPhone 16 Plus gibi gözüküyor. Özellikle yenilenen renkleriyle, dışından bahsettik, birazcık da renklerinden bahsedeyim. Yepyeni 5 tane rengi var. Bu yepyeni renkleriyle beraber bu telefonlar gerçekten yenilendiğini belli ediyor. Yan tarafındaki kamera kontrol butonuyla da aslında Pro'lardan çok da bir farkı kalmadığını bize böyle birazcık hissettiriyor. İki telefondaki ortak özelliklerden kamera kontrolden bahsettik. Birazcık size kamera kontrolü anlatayım. Aslında buna kamera kontrol butonu denmiyor. Hiçbir şekilde buton demiyor Apple buna. Fakat bu, dürüst konuşmak gerekirse bir buton. Buna siz basabiliyorsunuz. Altında bir Taptic Engine var. Bastığınız zaman size titreşimsel olarak bir geri bildirim verebiliyor ve bastığınızı hissedebiliyorsunuz. Peki ne işe yarıyor? Bu buton sayesinde telefondaki bütün kamera özelliklerini tek bir yerden kontrol edebiliyorsunuz. Kamera uygulamasına girdiğinizde kameranın zoom'unu değiştirebiliyorsunuz, tonunu değiştirebiliyorsunuz, pozlamasını değiştirebiliyorsunuz ve bütün ayarları buradaki tuştan yapabiliyorsunuz ve bu bir deklanşör tuşu gibi. Birazcık bu tuşun yerleşiminden şikayet edenler olmuş. Birazcık daha yukarıda olsaydı, birazcık daha aşağıda olsaydı gibi yorumlarda bulunanlar oldu ama telefonu biz çoğunlukla dikey kullanacağımız için sol ya da sağ elle kullanırken telefonun baş parmağımızın denk geldiği yere bu butonu koymaları bence çok daha iyi olmuş. Aynı şekilde solla kullanırken de buradaki parmaklarınızla kullanabiliyorsunuz artık hangisiyle kullanmak istiyorsanız, ama çok daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Daha aşağıda olsaydı muhtemelen ben bu kadar rahat edemezdim. Bu bir buton dediğim gibi. Bu butona ilk önce yarım bastığınızda sizin en son bıraktığınız menüye giriyorsunuz ve bu butonu kaydırarak menülerin ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. İki kere yarım bastığınızda, ki bu birazcık alışması zaman alan bir şey. Çünkü yarım basayım derken tam bastığınızda fotoğraf çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla iki kere yarım basmak birazcık alışmak istiyor ama yine de böyle bir özellik koymuş olmaları gayet güzel. Bundan önceki senelere baktığımızda Apple aslında telefonlarından buton eksiltmeye, telefonlarından bazı özellikleri eksiltmeye devam ediyordu. Kulaklık jack'ı gitti, Home butonu ve Home butonunun üstündeki Apple ID gitti. Dolayısıyla artık Face ID'ye döndük. Özellikleri böyle eksiltip eksiltip bir tane <laughs> aksiyon butonu, arkasından da bir tane kamera kontrol butonu ekleyerek aslında hala telefonun içinde yer var gibi bir düşünceye kapılmama sebep oluyor benim. Eğer öyleyse kulaklık jack'ını niye çıkardık diye sitem demeyeyim de yine de bir sormak isterim. Kulaklık jack'ı çünkü ben hala olsa hala kullanacağım bir özellik olurdu. Kamera kontrolü bu arada sadece Apple'a özel bir şey değil. Üçüncü parti uygulamalar da bu kamera kontrolünden faydalanabilecek. Hatta Blackmagic Kamera'ya gelen yeni güncelleme ile beraber Blackmagic Kamera uygulaması da artık kamera kontrolü kullanabiliyor. Uygulamanın içinde kamera kontrol vasıtasıyla ayarları değiştirebiliyoruz. Bu demek oluyor ki aslında birçok kamera uygulaması bu butondan diyeceğim faydalanmaya devam edecek. Sadece güncelleme almaları gerekecek. Güncelleme geldikten sonra bu özellikleri diğer kameralarda da kullanabileceğiz. Onunla beraber başka bir yerde kullanılabilir mi? Apple'ın söylediğine göre sadece kamera özellikli işlerde kullanılacak. Kamera ile alakalı şeylerde başka bir şeyde kullanmayı düşünmüyorlarmış. O kadar kamera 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 dedik. Şimdi birazcık kameralardan bahsedelim. Yine düz 16'lardan bahsedeceğim. Düz 16'lardaki kamera dizilimi değişti. Gördüğünüz gibi artık alt alta gelen iki tane kameramız var. Önceden çapraz geliyordu. Şimdi alt alta geliyorlar.
Bu estetik bir tercih olmasının yanı sıra artık Pro olmayan iPhone'larda uzamsal video çekebildiği için Vision Pro ile ya da başka arttırılmış gerçeklik gözlükleriyle izleyebileceğiniz videolar çekebildiği için kameraları bu şekilde konumlandırmışlar ve sensörleri de eşlemişler. Dolayısıyla iki sensör de birbirinin aynısı. Sadece üzerlerindeki lenslere bağlı olarak farklı odak uzaklıklarında çekim yapabiliyorlar. İki kameranın da aslında iki modu var. Telefona baktığınızda üzerinde iki kamera var gibi gözüküyor ama bütün özellikleri topladığınızda telefonda 4 kamera varmış gibi davranıyor. Nasıl yapıyor bunu? İlk önce ana kameramız var. Ana kameramız 48 megapiksel ve 1x diyeceğimiz kamera. Siz 2x yapmak istediğinizde bu kameranın içindeki 12 megapiksele yoğunlaşıp aslında optik bir kayıp olmadan 2x zoom'da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bununla beraber bir de geniş açımız var, 0.5x'imiz. 0.5x'imiz de 48 megapiksel. Aynı zamanda bu kamerayı makro kamera olarak da kullanabiliyoruz. Dolayısıyla çok yakın çekimleri bu kamerayla yine yapabiliyoruz ve dediğim gibi iki kamera 4 kameraymış gibi davranmaya devam ediyor. Şimdi gelelim Pro'lara. Pro'larda yeni ne var diyecekseniz Pro'ların aslında tüm düzeni yenilendi ve ben Pro kullandığım için söylemiyorum. Bence Pro'ların kamerası harika oldu. Öncelikle bir önceki nesilde yani 15 Pro'larda 15 Pro Max'te 5x zoom varken 15 Pro'da 3x zoom vardı. Artık 16 Pro serisinde Pro'da da Pro Max'te de 5x zoom'u görebiliyoruz. Dolayısıyla burada bir eşitlik sağlandı. Bununla beraber ana sensörler de yenilendi ve kamera gerçekten benim gördüğüm kadarıyla çok çok iyi fotoğraf çekiyor ki ben Instagram'da olabildiğince bir şeyler çektiğimde paylaşmaya devam ediyorum. Eğer Instagram'dan da beni takip ederseniz paylaştığım fotoğrafları oradan görebilirsiniz. Özellikle story atıyorum. Eğer özellikle iPhone'da çektiysem ve çok hoşuma gittiyse altına da yazıyorum bunu ki siz de bunun farkında olun diye. Artık burada da ultra geniş açımız 48 megapiksele yükseldi. Bu telefonlarda artık sıfır gecikmeyle fotoğraf çekebiliyoruz. Yani tuşa bastığımız anda tık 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 anında fotoğraf çekebiliyoruz. Bu bir önceki nesillerde de böyle çok anında çekime yaklaşmıştı ama tam anında çekilmiyordu. Böyle birazcık üzerinde işlem yapıldığı için fotoğraf değişiyordu. Fakat bu modelde artık A18 Pro'nun da gücüyle bunu yapabilir hale gelmişiz. Dolayısıyla deklanşör hızı inanılmaz artmış. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Ayrıca birçok kişinin kullanacağını düşünmediğim bir özellik daha var. 4K 120 FPS. 4K 120 FPS aslında bitrate olarak baktığınızda böyle birazcık 8K 30 kareye yakın. Yani 4K 120 kare çekebilen 8K 30 karede çekemez miydi? Çekerdi. Fakat Apple burada tercih etmemiş. Dolayısıyla bizim elimizde sadece 4K 120 FPS var. Fakat çok fazla yer kaplıyor. Bunu normal telefon uygulaması ile çektiğiniz zaman bile 4K 120 FPS'te yaklaşık 750 MB yer kaplıyor dakikada. Ola ki ProRes çekerseniz bu muhtemelen çok çok daha fazla yer kaplayacaktır. Birazcık çalışması zor bir süreç olacak. Fakat yine de bu özelliği koymuş olmaları güzel. Ben zaten örnekleri buraya ekliyor olacağım. 4K 120 karede inanılmaz güzel videolar çekiyor. Gerçekten videolar çok akıcı ve izlemesi de keyifli videolar çıkıyor ortaya. Dolayısıyla bunu da beğendim. Ha bir de normalde incelemede bahsetmeyeceğim ama şimdi aklıma geldi. Bir audio mix özelliği geldi. Bu sadece Pro'larda var yanlış bilmiyorsam.
Herhangi bir ortamda çektiğiniz videoyu Audio Mix özelliğiyle sesini mixleyebiliyorsunuz. Audio Mix ne işe yarıyor? Yani mixlemekten kastım nedir? Bu telefonun artık her yerinde mikrofonlar var ve ses kaydı yaparken de uzamsal kayıt yapabiliyor. Ve hangi mikrofondan hangi sesin geldiğini anlayabiliyor. Dolayısıyla mikrofonlardan gelen sesleri ayırabildiği için de bu seslerde bazı müdahaleler gerçekleştirebiliyor. Örneğin benim geçen gün ofiste çekip story olarak attığım bir video vardı. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim size. Şu an Audio Mix modunda standart sesteyim. Şöyle birazcık da ses verelim.
Oynayabiliyoruz. Ben de attım. Hades 2'nin Mac versiyonu gelince bir yükledim bakalım.
Arka plandaki sesler net bir şekilde duyulabiliyor. Burada 4 tane özelliğimiz var. Bir tanesi in frame. Bu kadrajın içinde olan kişilerin sesini ön plana çıkarıyor. Fakat gördüğünüz gibi ben burada kadrajda değilim. O yüzden stüdyo modunu alıyorum. Stüdyo modunda bir daha dinleyelim.
Mac'te bu oyunları oynayabiliyoruz. Ben de attım. Hades 2'nin Mac versiyonu gelince bir yükledim bakalım. Steam Deck taşıyorduk oynamak için.
Gördüğünüz gibi çok daha iyi oldu. Sinematikte de aslında insan seslerini biraz daha orta tarafa alıp, yani monoya doğru alıp ortam seslerini de daha etrafa yayıyor. Hemen şunu da göstereyim.
Oyunları oynayabiliyoruz. Ben de attım. Hades 2'nin
Tabii seviyesine çok fazla müdahale etmiyor. Burada benim en çok hoşuma giden stüdyo modu oldu. Hatta bu modu daha da arttırabiliyoruz. Şu an bu normalde varsayılan 50'de ama daha da arttırıp arka plan seslerini iyice azaltabilmek mümkün.
Mac'te bu oyunları oynayabiliyoruz. Ben de attım. Hades 2'nin Mac versiyonu gelince bir yükledim bakalım.
Evet, <laughs> yani bu kadar yapabilmesi bile bence inanılmaz. Benim gerçekten hoşuma gitti. Özellikle iPhone'u böyle içerik üretmek için kullanıyorsanız artık hiçbir şeye dikkat etmenize gerek yok. Telefona basın, kayda girin. Herhangi bir sorun olduğunda sonradan bunları düzeltmek çok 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 kolay hale geldi. Yani inanılmaz özellikler. Bakalım. Peki şimdi benim şimdiye kadar anlattığım şeyler aslında telefona yeni gelen ve bizim görebildiğimiz özellikler ama asıl görmemiz gereken şey tabii ki telefonlardaki Apple Intelligence özellikleri. Henüz gelmedi. Henüz geliştirici betasında mevcut fakat ben de bu telefonu gündelik olarak kullandığım için bu telefonu geliştirici betasına geçirmek istemiyorum. Günün sonunda da yani bu özelliklerden bahsedemiyor oluyoruz. Yani bir gelsin bakalım nasıl çalıştığını görelim. Bildirimleri özetleme gelecek. Bildirimleri zamana göre artık bize kendi gösterip göstermeyeceğine karar verecek. Bazı yeniden yazdırma özellikleri gelecek yine yapay zeka destekli. Yani bunların bir gelip bizim bir görmemiz lazım. O zamana kadar da ne olur açıkçası bilmiyorum. Bir geldiklerinde bunları tekrar bakmak lazım. Ha bu arada az önce bahsedeceğim dediğim bu telefonun üzerinde gördüğünüz kılıf Beats marka bir kılıf.
Beats artık kılıf yapıyor anladığımız kadarıyla. Apple Beats'i satın aldığında aslında Beats büyük bir son kullanıcıya hitap eden ses markasıydı. Fakat gördüğüm kadarıyla demek ki son zamanlarda ses ürünleri çok fazla başarılı olmadı ki Beats'i Apple'da yan ürün üreten başka bir marka haline getirmeye karar vermişler. Bu da ürettikleri kılıflardan bir tanesi. Ben açık söyleyeyim, bu kadar iyi çıkmasını beklemiyordum. Kılıf gerçekten çok güzel. Ayrıca Instagram'da da bu kılıfın videosu var. Merak ediyorsanız gidip oraya da ayrıca bakabilirsiniz diyorum. Ve aslında video bu kadar. Peki herkesin kafasında şu soru var. Alınır mı? Almalı mıyız? Çünkü ülkemiz şartlarında göz önüne aldığınızda bu telefonları almaya karar vermek artık oturup bir düşünüp kendinizden emin olmayı gerektiriyor. Çünkü artık ucuz diyebileceğimiz seviyeyi çok fazla aştılar. Yani ucuz artık çok geride kaldı. Telefonlar artık çok ileriye gittiler ama burada Apple'ın bir kabahati olmadığını maalesef hepimiz biliyoruz. Zaten Apple'ın fiyatlandırmasında kime ne kadar para gittiği de net bir şekilde görünüyor siteye girdiğinizde. Dolayısıyla eğer böyle bir telefon almak istiyorsanız böyle bir parayı gözden çıkarmanız gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Çünkü Apple'da fiyatlar böyle ama başka bir yerde fiyatlar böyle değil diyemiyorsunuz bu özellikleri vaat eden herhangi bir telefonda. Evet, belki birazcık daha altında olabiliyor ama yani gene sizin kullanım alışkanlıklarınız devreye giriyor burada. Eğer siz iPhone kullanıyorsanız iPhone kullanmaya devam etmek isteyeceksiniz. Dolayısıyla duruma göre bir tercih yapmanız gerekecek. Ama dediğim gibi illa Pro modeli almanıza gerek yok. Evet, Pro modelde çok büyük iyileştirmeler var. Özellikle 5x kamerası, 4K 120 FPS'i, audio mix özelliği bence inanılmaz iyi çalışıyor. Fakat bunlar her zaman kullanacağımız, her zaman işimize yarayacak özellikler değil. Bunu da gerçekten farkında olmak lazım. Dolayısıyla sizin işinize hangisi yarayacaksa onu tercih etmekte bence büyük fayda var. Bu sene dediğim gibi ayrıca 16'larda da çok büyük bir sıçrama olduğu için bence 16'lara da hızlıca bir bakabilirsiniz. İşinizi görürse 16'yı da tercih edebilirsiniz. Evet, benden bu kadar. Işığım dramatik bir şekilde değişti gibi görüyorum. Başladığım zamanla bitirdiğim zaman arasında inanılmaz bir fark olacak ama ne yapalım? Bizim de yapacak başka bir şeyimiz yok gibi duruyor şimdilik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse ve henüz beğen butonuna basmadıysanız şu an tam vaktidir. Eğer henüz kanala abone olup bildirimleri de açmadıysanız onu da şu an yapmanızı rica edeceğim. Bunlar hep etkileşimdir. Aynı zamanda video ile alakalı yorumlarınızı da aşağıya bırakırsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.